Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere çok uzun zamandır devam eden bir projeyi bahsetmek istiyorum. Projemizin adı arkadaşlar Chain of Legends. Bu videoya geçmeden önce bu videoda anlatan hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını unutmayın dostlarım. Ve bu videoda anlatanların sadece ve sadece inceleme videosu olduğunu unutmayın. Ve sizlere Chain of Legends'tan bahsedeceğim. Öncelikle Chain of Legends bizle konuştu ve bir partnerlik anlaşması yaptık. Yani bizim referansta kayıt olanlara özel yaklaşık 30-40 dolarlık bir kolaylaştırma pekimiz olacak. Nasıl olacak arkadaşlar? Bizim referansta kayıt olanlara özel bir barracks verecek ve bu barracks'ta arkadaşlar içinde de 3 tane askeriniz olacak. Savaşa gönderebileceksiniz. Bunların hepsi avantaj, ücretsiz bir şekilde de bunlarla kazanabileceksiniz ama olayımız aslında bu değil. Bu olaydan aslında bahsedeceğim. Şimdi oyun başlarınızda bir tane bize Click Token Mine bir level veriyor dostlarım. Ve bu bir level günde yaklaşık 8 tane token mine ediyor. Bunun level'ını upgrade etmekte bizim referanslara özel %10 daha ucuz ve şu an Halloween var. Halloween'a özelde yeni etkinlikler var. Hani bir gün içinde 2 gün var yaklaşık. Videoyu paylaştığımda bir gün 10 saat vesaire kalır. Bunun özelde upgrade'ler ekstra ucuz olacak. O yüzden bir bakmanızı öneririm Halloween etkinliğine özel. Halloween etkinliğini görüyorsunuz zaten. Şimdi şöyle, oyun başında bize ne veriyor? Hemen ben sizlere oyun başına bir hesapla, benim referansta kaydolmuş bir hesapla gireyim sizlere arkadaşlar. Benim referansta kaydolmuş bir hesap. Bu dostlarım, hemen giriş yapıyorum kendi wallet'ımla. Hani ben size sıfırdan başlayacağınızda ne yapmanız gerektiklerinizi yavaştan anlatıp oyunun mantığını anlatacağım arkadaşlar. Şimdi benim referansta girdiğimizde sizlere bir tane barracks ücretsiz veriyor ve üstüne üstlük Collect Token Mine'ınız zaten sıfır level, oyun size ücretsiz veriyor ve bunu upgrade etmeyi ilk başta gördüğünüz gibi yeni başlayanınızı 300, bu hem Cadılar Bayramı kampanyası hem de bizim referans kampanyasıyla. Bu da 300 cilek ne kadar derseniz o da çok ucuz. Hani bunun çok ucuz olduğunu söylemem lazım. Oyuna yaklaşık ne kadar yatırırsanız ne kadar kazanırsınız gibi de bir mantık yapabiliriz sizlerle. Hani oyunun coin'inin zaten 0,0019 olduğunu, bir upgrade'in gördüğünüz gibi 50 cent olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi oyunda teker teker bütün bölümleri anlatacağım. Şimdi Stone Mine'da bildiğiniz üzere Stone yapabiliyorsunuz. Bunların bir level yapmanızı öneririm oynayacaksanız. 120 token zaten bir şey değil şu anlık indirimde. Bunlardan Stone ve Iron kasabiliyorsunuz. Buradan da cilek madeni kasabiliyorsunuz ama neye göre kasıyorsunuz? Şimdi burada My Lands denilen bir kısım var ve bu bir ücretsiz land veriyor arkadaşlar ve bu landle biz bu kadar 8 tane token kasabiliyoruz ve 8 token kastıktan sonra bu land artık işimize yaramıyor. E peki ne yapacağız? Şimdi oyunda şöyle bir sistem var. Marketplace'e girdiğinizde, bu arada aşağı referans linki koyacağım. Onunla kaydolmanız sizin için bayağı büyük bir avantaj. Burada satılık landler görüyor. Bu arada free'den de günlük olarak free'de alabiliyorsunuz free'niz bittiği zaman. Common land aldığınız zaman 32 cilegi alıyorsunuz ve bunu arkadaşlar 80 cilek kasabiliyorsunuz. Bundan 80 cilek, 80 taş ve 80 iron kasabiliyorsunuz. Ve günlük getirdiği cilek sayısını da burada vermiş gördüğünüz üzere. Yani bunu aldınız diyelim. 80 cilek kastınız. Bu artık makine bitiyor. Yani bu makineden 48 cilek kar edebiliyorsunuz.
Uncommon aldınız mesela 101 aldınız, 238 kasabiliyorsunuz. Rare aldınız mesela 572'ye 954 kasabiliyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Peki ben bunları hani bu hızda günde 8 kasarak kasamam diyorsanız bunları upgrade edip daha da hızlı kasacaksınız. Stone'da da öyle, Mine'da da öyle. Yani bunların sayısı var. Benim şimdi ana hesabımdan sizlere bunu göstereceğim. Ana hesabıma girdiğim zaman gördüğünüz gibi ben günde 272 gördüğünüz gibi kapasitem var, üretebiliyorum. Ve mine'ımın dayanıklılığı bittiğinde tekrar tamir edeceğim. Aynı zamanda Stone Mine'ım bir level, Iron Mine'ım da bir level ve barak kısmına daha gelmedim. Minelands kısmında da hemen daha demin anlattığım sistem, bakın benim Rare'ım dolmuş. Bu da dolmak üzere. Bunlar da dolmuş. Yani benim ne yapmam lazım arkadaşlar? Bir tane kesinlikle bittiğinde almam lazım. Bu arada free'yi de almıştım. Bir tane daha free alabiliyorum. Günde bir kere free alabiliyorduk diye hatırlıyorum. Free'yi de aldım. 8 8'dir deyip hemen free'yi de kazmaya başladım. Buradan da bir 8 kasacağız gördüğünüz üzere. Nerede? Bu hemen mine'e geçti. Gördüğünüz gibi çok seri bir şekilde. Önce bunu mine'layacak. Bu bitti zaten. Gördüğünüz gibi 80 kasmış. Bu da bitti. Bunu da artık bitmiş. Bunun da bitmek üzere gördüğünüz gibi bunu da bitirecek yavaş yavaş. Bu da hani bunu kasmaya çalışıyor. Sürekli bana getiriyor buradan. Gördüğünüz üzere. Bunu hala kasıyor bakın, 0.05 oldu bile. Hızlı bir şekilde kasıyor. Yani burada mine'larınız bittikçe bir tane mine alıyorsunuz ve mine etmeye devam edip kar yapıyorsunuz. Buradan aynı zamanda Stone'da da Iron'da da kar yapabiliyorsunuz. Bizim referansa girenlere özel etkinlik var ve Halloween etkinliğini de unutmayın dostlar. Direkt yüklemek isteyenler buradan MetaMask'ınızdan yükleyebilirsiniz. Oyun Binance Smart Chain ağında bu arada. Buradan MetaMask'ınızdan yükleyebiliyorsunuz kaç tane varsa deposit'ten. Check-in'de de withdraw'dan arkadaşlar çekebiliyorsunuz ama küçük bir fee veriyorsunuz. %5 artı 100 cleg. Hani bu sürekli çekmesinler diye böyle bir fee de alıyorlar. Yani 1000'den aşağı çekmenizi çok önermiyorum dostlar. Bu kısmı anladınız büyük ihtimal. Hani sürekli bir tane mine alacağız ve bu mine'lar sürekli mine yapmaya devam edecek. Ama mesela benim Stone'la Iron'ım şu an bitmiyor. Bakın gördüğünüz gibi bu daha 80'in 0.03'ünü kasabilmiş. Daha bunu bitirememiş. Daha bunu bitirememiş gibi gördüğünüz üzere. Bunları daha bitirmesi için ben bunları da yükseltmek istiyorum. Stone Mine'la aynı zamanda Iron Mine'ımın kasımını. Çünkü şu anlık bana göre düşük kasıyorlar. O yüzden ben bunları da hemen gözünüzün önünde yükseltiyorum ve bir gün bekleyeceğim bunların da yükselmesi için. Hani level 5'e göre çok düşükler. Şu an bunu level 2 yapmam için gerekli materyal yok. Mesela istediği materyalleri görüyorsunuz. Bunu level 2 yapmam için bunu level 2 yaptığımda şu an günlük 34 kasacaktı. Günlük 64'e çıkacak gördüğünüz üzere. Bunun için de materyal alıp yapabileceğim. Materyal nasıl alıyorsunuz? Direkt token'i artıdan ekliyorsunuz. Iron'ı ve taşı buradan artıdan ekleyerek isterseniz satabiliyorsunuz sell'den. İsterseniz de burada satanlardan fiyatlarını alabiliyorsunuz. Mesela 0.91 adam 18 tane koymuş. Bu 0.093'ten 23.000 tane satıyor. Mesela bana 100 tane lazım atıyorum. 9 CL'ye alabiliyorum gibi. Oyunda bütün hesapları cleg parasıyla yapabiliyorsunuz. Kendi Chain of Legends'ın parasıyla. Şimdi olaya geleceğim. Free referans olanlara bizden ve aynı zamanda ne veriyor demiştik. Hemen bir barracks veriyordu bir level ve burada açtığınız zaman 3 tane de size asker veriyor. Bu askerler de 20 dakika sonra train olacak. Hazır olacak sizin. 20 dakika sonra hazır olan askerlere ne yapabilirsiniz? Buradan Adventure girip Adventure'dan Dungeon'a gönderebileceksiniz. Bunlar ücretsiz. Bir level Dungeon'a mesela saldıracaksınız. Bize de burada gördüğünüz ödülleri veriyor. Saldırması bir gün, 2 gün sürüyor. Geri dönüşü de askerlerimize 2 gün sürüyor. Buraya askerlerimizi gönderiyoruz ve buraya gönderdiğimiz askerlerimiz bize Canavarları yenip coin getiriyor dostlarım. Yazan coinler. Şu anlık Cadılar Bayramı'na özel 2x var. Ben askerlerimi savaşa gönderdim. Göreceksiniz. Bu Race Stand kısmı da var. Bu kısım şu anlık bize göre değil. Daha biz portakalda vitaminiz. Buradan dungeon'dan ben askerlerimin ikisini gönderdim. Burada nereden görebilirim gönderdiğimi bunları? Atak dediğimiz zaman şu an askerim bulunmuyor. İkisini göndermiştim çünkü. Hemen geri diyelim. Bunu nereden görebilirim? Tam bilmiyorum. Benim barağımı 5 level yaptım. Neden? Yani savaşçı burada olduklarını buradan görüntüleyebileceğiz büyük ihtimal hero'larımızın. Train'deler. Buradan savaşa gönderilmişler. Ve şöyle bir olay var. Buradan isterse barakta upgrade edebiliyoruz ve yeni karakterler train edebiliyoruz. Mesela buradan savaşçı size bedava verdikleri savaşçıyı buradan ben train edebilirim ve train ettiğim zaman bunlarla da saldırabilirim. Bunlar tanklar gibi düşünebilirsiniz. Veya şuradan başka bir savaşçı train'i. Mesela ben bir tane train etmek istiyorum Warrior'dan. Hemen train dedim. Yarım saatte bir Warrior olacak ve ordumuzu böyle böyle güçlendirebileceğiz. Hani ben ordumu çok güçlendirip büyük dungeonlara girip daha büyük hedefler elde edebileceğim. Benim barağım 13 kişi alıyor ve 5 tane aynı anda train edebiliyorum gördüğünüz üzere. Burada yani Adventure 2x yollayarak bunları yapabiliyoruz ve ayrıca yolladığımız adamlar, yani savaşa yolladığımız charlarımızdan baktığımız zaman bize dungeonlarda itemler de getirebiliyor. Mesela bana bunu getirmişler. Bunu taktığımız zaman bunu ve satabiliriz, takabiliriz. İtem fiyatlarına bakalım. Mesela Life Gloves ne kadar ediyormuş. Böyle de bir kazanç sistemi elde edebiliyorsunuz oyunda. Hemen nereden giriyoruz? Marketplace'e giriyoruz. Marketplace'ten ne yapıyoruz? Buradan hemen şuradan items'e giriyoruz. Bu itemi filtreleyelim mesela. Neydi bizim item? Gloves'tu. Mesela sadece gloves diyoruz. Buradan hemen gloves'ların fiyatlarına bakıyoruz. Mesela atıyorum bunu 400 price'a alıyor adam gibi gibi düşünebilirsiniz veya 300 price'a. Düşükleri buradan bakıp da satıp da alabiliyorsunuz. Aynı zamanda kendi marketinize yapabiliyorsunuz. Char'lara böyle item de dizebiliyorsunuz. Oyun güzel olmuş. Yani oyunda bu eskiden barracks kısmı vesaire yoktu. Sadece mine yapıyordunuz. Mine'larınız bittikçe de yenisini al, devam et. Yenisini al, devam et gibisinden yapabiliyorsunuz. Hani proje böyle çok fazla bir para yatırmanıza gerek yok. İlk başta 10-20 dolarla başlayıp sonra büyütebilirsiniz. 30, 40, 50 dolarla. Benim şu an başlangıcım yaklaşık 70-80 dolar civarı bir şey. Hani çok da büyük bir başlangıç değil. Sürekli de farmlamaya, geliştirmeye devam ediyorum evlerimi. Sürekli cleg kasımı da devam ediyor. Mesela 8 cleg kasacak diye bu 0.62'si bitirdi bile gördüğünüz üzere. Hani bu tabi boost'u eksi veriyor ama bunlar daha fazla artı veriyor. Bunları da hep kazmaya devam edeceğiz. Collectleyeceğiz doldukları zaman. Sürekli bakmanıza da gerek yok. Günde 2-3 kere girseniz, birer dakika baksanız yeterli. Bu arada char'ımız da yine savaşçımız da oluyor. Chain of Legends böyle dostlarım. Hani çok büyük bir proje ve bu arada sizlere bir Telegram ismi de vermek istiyorum. Hani bir yardıma ihtiyacınız olursa Goli sizlerle ilgilenecek. Telegram ismi zaten aşağı bırakacağım Goli'nin. Buradan Telegram'da Goli 2025'e yazarsanız dostlar her türlü sorunuza yardımcı olacağını söyledi. Chain of Legends'ın ekibinden bir arkadaşımız. Hani her türlü sorunuzda yardım edeceğiz söyledi. Aynı zamanda sorularınız olursa bizim Discord'a katılıp sorularınızı sorabilirsiniz. Discord'da zaten her zaman sorularınızı cevaplıyoruz. Gördüğünüz üzere buradan katılıp Discord'umuza sohbet odasında yazabilir.
Ve Chain of Legends odası da burada kurulacak. Kurulduğunda da oraya da yazabilirsiniz gördüğünüzde. Sohbete de istediğiniz şekilde yazabilirsiniz. Hepinize yardımcı olmak isteriz dostlar. Etkinlikler bitmeden bence katılmak isteyenler katılabilir. Tabii ki de beğenmediyseniz de katılmak zorunda değilsiniz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tümünü açıp like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.